Baba harmanım, hani nerede Rumble'ım ha? Tişört veya 7 Furkan 7. <laughs> Ya kanka bu Rumble skin'i biraz daha sanki Rumble'ın artık normal bir... İstiyorsanız size şununla girip böyle bir değişiklik yapayım. Aa, Space Grooves var aslında. Dur bununla gireyim. Bununla gireyim mi? Bununla gireyim bununla. Takımda AD yok mu? Var işte oğlum, Ezreal Hecarim. Araba iki kapı gelemez arkadaşların. Tanıya ve telaşlarım. Böyle girelim ya herhalde. Papi mi var? Aa, Akali var lan bizim karşımızda herhalde. Nereye? Piyazları. Bizim karşımızda Akali mi var? Bence Akali var bizim karşımızda. Buradan bir bakalım. Bu Akali nereden çıktı ya? Bir de Lavuk Flash şey oynuyor ya. Lavuğa baksana ya. Döndürdük, döndürdük. Tabii o sıfır kalori ya günde bir tane, iki günde bir tane. Ya bunlar böyle içilebilir yani babacım. Ya tutup da her gün iki tane içme ya. Böyle arada bir içilir yani. Mesela çok acıktın. Tamam mı? Bir iki gündür içmiyorsun. Bir tane Cola Zero'yu çektin veya şekersiz Ice Tea'ni aldın. Yanında iki tane sigaranı yaktın. Mesela karnını doyurdun. Anladın mı? Aşkım Diamond temayla dua edilir mi? Kanka zaten oyun Diamond tema şu an, baksana. Her yerde mavi çerçeve. Of. Nasıl espriydi ha? Ben kaçtım, Allah'a emanet ol. <laughs> Kanka aleykümselam, aleykümselam. Oğlum nasıl kaç gündür neredeyim lan? 4 gündür üst üste yayın açıyoruz ya. Getirin oğlum Uğur abinizi, Diamond'lar şov yapacak. <laughs> Abi spora başlamak istiyorum. Ataşehir'deyim, yardımcı olur musun ücreti mukabilinde? Nasıl yani, ben anlamadım. Bana para vereceksin, seni spor salonlarında gezdireceğim mi kanka? Düzelteyim. Ben ne yapacağım onu anlayamadım. Yani beni s**er misin abi? PT'lik yap diyor. Ha şimdi düştü jeton, pardon babacık. Elvin nerede arkadaşlar? Evde. Evde oğlum adam. Açar açar o. Birkaç güne yayında o ya, siz rahat olun. Araba iki kapı gelemez arkadaşlarım. Kahreden haber erken geldi. Elvin evinde canlı bulundu. Biz bence Q'yu açalım. Ya bizim bu 6'ya kadar bu Akali'yi demezsek tutarız ya. Ben bence Q başlayayım çetim. Hadi bakalım başlıyoruz. Şöyle inceden bir pushlayarak oynamak istiyorum ya. Lan tam elim ısınmış diyecektim. Minyonu kaçırmam bir oldu. Oğlum onu oradan sen nasıl vurdun kanka, sen şaşırmışsın ya. Onu oradan o nasıl vurdu lan çetim? Falan. Tamam, bu hep yukarı dojluyor, onu anladık herhalde. Biraz daha last hit last hit. Böyle makinamızı da bir ayar çekelim. Hadi be.
Tamam. Adam flash oynuyor. Yoksa var ya şurada ona koşup
Galactic Hyper Barrier!
direkt koyacağım da kafasına. Bence biraz daha last hit. Diğer şu gelen wave'i bekliyorum. Şunu bekliyorum chatim. Burada onu güzel bir dövmem lazım bu arada. Güzel. Hadi be. Poppy geldi de ölür müyüm ya?
Spinning Flames of Fury! I don't know how to be afraid.
Ah be. Neyse flash'ını da almış olduk lan. Fena değil. Hiç yok da. Wave'imiz biraz kötü kaldı ama bu da okeydir yani. Top no sums. Top no sums. Poppy no fe. Hecarim bayıldı mı? Hop flash'ına flash. Geri zekalı seni. Adamın harbi flash'ına flash moment oldu. Adam bu arada Akali asisti de alamadı. Bu bayağı iyi bizim için. Şimdi ama birazcık Poppy'ye dikkat edip oynamamız lazım sanıyorum ya. Boz lan onu. Ulan agresif oynamak istiyorum ama. Bas da bir ananı. Abo öldük la. Ha elimden ne çıksa var ya adam ölecek ha. Vallahi elimden ne çıksa adam ölecek la. Kule var ya ona bir tane daha yaslardı normalde ya. Vallahi ölürdü la. I'm the Reis Clueless. Kanka bir de gideceğine bana gel işte ya Hecarim. Şaşırıyorsun kanka vallahi bak. Çok evet çok agroladım da. Yapacak bir şey yok yani. Böyle biraz agresif oynamamız lazım da biraz fazla agro oynamış olabiliriz chatim. Yine gelecek adam yani. Ya bir gıcık bir o çocuğu işte ya. İyi. We can dive Heca. Da ben yine agresif oynayacağım bu arada. Ya bu adam direkt dive bu arada. Tamam.
Courageous Giga Guard!
Bir daha mı ya? Böyle aradan koyayım. Şöyle aradan gelir mi ya? Basarsa ben öleceğim. Bitti bu arada top lane. Bu harbi top lane bitti şu an. Benim mallığım ya. Benim mallığım. Vallahi benim mallığım ya. Ya biz diğer char'a geçip challenge'a mı devam etsek ya? Ya da challenge'a yarın devam edelim. Tamam yarın devam edelim. Dur bir ya, ben niye hemen tribe giriyorum ki? Bir dur, oyun daha yeni başladı. Bu Akali aptal. Biz bunu bir ara bir daha keseriz. Rahat olun.
Weak side'ın hakkını vererek artık oynamamız lazım ama chatim. Dur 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 dur. Sakin olun, sakin olun. Geliyorum lan, geliyorum. Öldün kanka.
An ally has been slain.
E vay, ben senin oynadığın oyunun bacısını s**eyim kanka.
You have slain
Eyvallah, kime niyet kime kısmet kanks. Oğlum ya Akali şuraya girdiyse? Aynen öyle. Tecrübeli üst koridor Panky. Ya. Enjoy lose. No no. Winnable. Şimdi bizim burada lane'i reset'e bakmamız lazım ha. Şu an makaramız o yani. Ben buraya ulti atmayı düşünüyorum bu arada şöyle ya. Adam artık orayı tanklıyorsa tanklasın yani, ne yapalım. Tamam, fena değil yine. Ben diyorum ki ben bir botumu bitireyim chatim. Bu lazımdı çünkü Ignite'ım da yok chatim. Ya adama yaklaşmam biraz zor olurdu. Tamam, dur bakayım. Güzel. Adamın şeyi de yok. Poppy'yi de botta görüyoruz. Bayağı iyi bu arada. Bayağı iyi. Bence ama plate için ya göt kalkıklığı yapmayıp base atmak daha iyi. Çünkü alamayacağım her halükarda. Kötü bir yerde kalabiliriz yani. Evet, bir anda oyuna geri döndük. Mesela. Mesela. Mesela.
I've done about 6 impossible things today.
Hecarim gideceksin diye ulti attım oğlum adama. Vay be, ne o çocuğu çıktın Hecarim. VS sonma. Hecarim büyük bir evladı arkadaşlar. Haberiniz olsun yani. Belli yani diff işinden.
An ally has been.
VS sonma. Güzel. Ama o Poppy'de Hex Flash yok değil mi?
An enemy has been slain. Explosive face melt.
Geliyorum. Ben ilk geleceğim. Ben ilk geleceğim. Ben ilk geldim. Kanka geldim, kaçma lan. Kaçma kaçma. Syndra da geldi. Aptal çocuğu. Hadi Syndra tuttur kanka. Tuttur kanka. E Syndra. Aman koyayım. Ultiyi koy bakayım. Tamam tamam tamam, öldü öldü öldü.
Ally has been slain.
Tamam hadi gel alayım senin için onu. Ama nasıl alacağım ki kanka ben bunun ikisini? Ya bana yaptırdığın işe bak kanka ya. Bunun ben ikisini de ben alamam abi. Poppy aptal değil, gelecek yani çocuk. Poppy aptal değil, gelecek. Sevmeme iş beni tribe sokma kanka şimdi. Bak geldi Poppy. Kanka yok yok, vallahi yok. Ben zaten şu an burada durarak ekstra yaptım. Of, item de bitti. Bayağı güçlüyüm şu an. Şu an bayağı güçlüyüm. Bize OTP Hecarim ha. Şu an Akali'ye var ya iki tane E tutturursam götü yanar onun. Çok güçlüyüm. Harbi çok güçlüyüm şu an. Yani 2 E'ye götünü yakarız onun chatim.
Aradan geldi Panky.
Feel my fury with your skin and face.
Belki. Öldü mü? NT. Birileri geliyor şu an ya. Haka! NT. Ya şuna var ya bir Q bir E ya.
Explosive face melter.
Mal çocuğu. <laughs> Panky. Ov ya. Papi'yi bilsem işte kuleyi de alırım da aslında. Ne diyorsunuz ya riske girmeye? Papi de koşar ama ya. Üstümüzde 300 gold risk var abi, hiç gerek yok. Hiç hiç hiç. Adam kendi dumanında boğuldu eşşoğlu. Bir de Riftmaker mı yağlasak ya? Bence abi Akali'ye karşı duruyorken böyle hafiften tanki olmak bizim işimize yarar çitim. No cap. Bence lazım. Öyle bir ince bir tane daha şu Hauntled'dan bir alalım moruk. Aykarım yaptığın iş değil kanka. Why you do? İyi tamam hadi kuleyi aldı çocuk. Affedelim. Ultimate Hunter'ım da 2 stack oldu. Karım baksana kanka. Oğlum oynarız lan buraya HK. Aha. Aha. Bunu öldür, bunu öldür. Güzel güzel, o da kill kill'dir abi. Neyse işte senin abi botta ölmeyeceksin kanka bunlar oluyorken. Ben de mal olduğunu kanıtladın kanka, teşekkürler. HK flame'leri kaldıramadı ya. Cıvıtmaya başladı o yüzden. Hı. Hecarim bir anda Ya ama bizim çocuklar da çok enteresan elemanlar. Geldim geldim, bu ne yapıyor, ne yapıyor? Hecarim sen ne yaptın kanka? Hecarim. Hecarim ben senden daha büyük bir oğlu görmedim bu oyunda ya. Yanımda keşke olsaydın da şu dirseğimin şurası böyle kafanı derisi çıkar kadar. Duyduğumun oğlu deyip esseydim kafanı ya. Bayağı keyif almaz mıydık? Tam şurayla ama anladın mı böyle? La la lak. Oğlum burada şey bot mu var? Tristana'ya tek atabilir miyiz? MR bot var çocukta. Zor. Hard winnable guys. Chill. Hard winnable chill yani şu an.
This one's for Bandle City.
Abi kimse gelmiyor. Alistar da geliyor sandım da. Belki keşke düz atsaydım. Alistar aptalı gelmiyormuş şu an. Alistar da geliyordu da map'ten map'i görmüyorsun ya sen kardeşim. Hani Alistar'ın da aslında olası bir Alistar şeyini de. Yalnız bir E daha gelir mi? Göt deliğine. Bir WE. Ha ultiyi koy çocuğu.
Akali nerelere gitti kanka? Akali botta fed olmuş kanka adam. 0-4'tü by the way.
Galactic Hyper Barrier.
Dive mıyız ya? Göteleri koyuyoruz ama helal.
Has been slain.
Syndra çocuğa yardım oğlum Syndra. Lan bir skill tuttur lan. Helal lan Brand. Aferin oğlum. Bu oyun bu arada hard winnable. Abi Brand Mirand vallahi baksana kanka, adam kaç iki item olmuş neredeyse support itemiyle. <laughs> Koşup koşup bizim ezikleri kesiyor oğlum adam. Bir flash var mı lan Syndra? Böyle de oyunu satarlar ya. Aa dur lan bakayım. Dur lan chatim. Ama koyduğumun çocuğuna bak, flash attı lan.
Hyper Flame Spitter.
Vay be. Başka bir karşıdaki Ojin benim takımımda olsa.
Flammo Torpedo.
Ya flash'ı koyacağım da şimdi adam.
An enemy has been slain.
Helal oğlum. Ojin var ya, benim takımımda olsaydı karşıdaki Rumble'ın ultisine flash'ı olmazdı. Suikast mevsimindeydim. Kristalizeydi bilincim. Benim Akali'yi görmediğim her yerde çok dikkatli olmam lazım ya arkadaşlar.
Has a turret.
Aa, ikinci itemim de bitti aslında da. Oğlum o Brand'in ultisi gelirse... Aa ben gelemeyeceğim oraya. Bırak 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 bırak. Vallahi bırak. Bırak kanka, işte adam teleport attı mesela, anlamıyorsun ki.
Ally has been slain.
Adam değilsiniz yani. Ben bana bu kuleyi alamam ya. Wave anasını da. Belki gelen wave'leme ama Akali falan da base atıyor ya.
Guard.
Oo ya. Biri mi geliyor?
Your turret has been destroyed. Galactic Hyper Barrier.
Suikast mevsimindeydik.
Obstacle, prepare to be.
Base'e attım ya. Oğlum bunlar geliyor mu lan buralara? Aslında aa varttı varttı, tamam, kaç kaç kaç. Riftmaker diğer itemimiz ne? Bunu da bir alalım da bakarız. Adamlar baronun baronları gerçi Tristana falan var çocuklarda. Syndra ölme, geliyorum lan. Geliyorum lan. Vallahi geliyorum. Geliyorum geliyorum geliyorum. Aha. Güzel. Adamlara deli taklidi yaptım chatim. Baron baron. Baron baron baron. We can come come. Syndra.
Galactic Hyper Barrier.
Brand come come. Brand come.
Courageous Giga Guard.
Need you bro.
An ally has been slain. Audacious Bravery Shield.
Vur lan.
Enemy triple kill. Brand'e gel diyorum, adam yazı yazıyor. Oyunu kaybettiren kolla yalnız bir tık biliyor musun ya? <laughs> Hani bir ince bir oyunu kaybettiren bir kol gelmiş olabilir chatim ya. Ne yalan söyleyeyim. Hani baktım bahane bulayım dedim de bahane bulunacak hiçbir yer yok. Bota gitme ama işte ya. Boğarım seni. Koyduğumu. Tamam edelim, hadi çıkalım oyuna. Madem böyle yapacaksınız, yalan mı chatim? Ya bu koyduğumun Diamond 2'leri 1'leri. Vallahi cehennemi hak eden adamlar ya. Oğlum adamlar yapıyor lan baronu. Hecarim hadi gel, sıra bizde kanka. Bırak kanka onu, bırak bırak. Ananı sokayım ben o Birate'i. Ya salacağım ya ben bu çarı. Biz challenge'e devam, challenge'e devam chatim. Bu oyun lose olursa challenge'e devam. Tamam mı? Win olursa bunda bu char'dan devam. Bunlarla olmaz abi bu işler. Hani bak şu an benim bir tryhard oynama havam da gelmiş yani, hissediyorum şu an. Ben o hava gelmedi zannediyordum da. O hava gelmiş. Madem o hava geldiyse diğer char'dan şey yapalım. Yalan mı Fatih abi? Bu oyun YT'ye gidecek mi? O çocuğu Brand'le karşılaştık diye götü... Aa öldüm ben. Oğlum birileriniz gelsin ya. Vallahi. O ultiyi bir anda hepiniz ölün şimdi. Var mı ya bir şeyler? Yok kanka, izlemeye devam. İzle asıl oradan. Oyuna solo carry atıyorum oğlum. 2 saattir tek başıma ben oynuyorum yani bu oyunu. Kim oynuyor? Yani diyemezsin yani. Aynen, ben siz RP alın diye bu char'dan oynuyorum yani. Hecarim neden o eşyayı almış? Bu sanki bu alınıyor ya. Öyle bir build'i var biliyor musun Hecarim'in? Böyle bir build yapıyorlar yani bu char'a. Tam mantığını ben bilmiyorum ama herhalde ha mantığı var aslında. Bir direkt daha mı? Geldim oyna ya, geldim oyna, geldim oyna. Brand koysana kanka adama şeyi, taunt mount yok mu sende? Oğlum oynarız lan. Baylar, Syndra teleportumuz da var. Syndra TP TP Syndra. Öyle bir ulti var ya, buranın işini nasıl çözer şu an. Çaldım! Koyayım NT. Arkaya teleport geldi lan. Ezreal öküzü görüyor musun? Oynamadık mı ya? Oğlum oynadık lan hadi. Ezreal gel kanka.
Razer bitti ha. Brand bir tane oğlum bu skill shot'lar ne koyayım? Kanka biz ne izliyoruz ya? Aha. Helal oğlum. Loka. Sal. Leylünear base'i koydum da. Koyduğumun imiyle helal. Alistar var ya, ona W bana flash Q yapacak. Aa, sana ulti atarsa hepimiz ölürüz kanka. Orada adam yok kanka, sen neye atıyorsun o skill'leri ya? Oğlum ultim geliyor lan. Aa, Alistar salağı öldü. Öldü mü? Hadi lan. Arkadaşım gibi ulti sanki bir tık ya. Bir tıktı yani ulti. Ama ona bir Ali Cengiz miyiz ya? Şuraya sızdım mı? Öldü öldü. Baba yaptı yine makarasını. Çık kanka çık çık. Syndra bayağı feda. Güzel oldu. Bence ben diyorum ki ben buraya bir tane şöyle Abyssal Mask alamıyoruz. Jak'Sho şekli mi ya? Satıp şöyle. Şöyle mesela. Tamam bak bu kalsın şuraya round değil tamam. Bu yıl oturdu oturdu. Bu neyse damage'imizin öyle hani çok damage'lik bizim bir şey. Herkes damage zaten takımda kanka, baksana bizim takıma. Biz şu an var ya 5'e 5'i kesin kazanırız. Aha bu kim? Biz var ya kesin kazanırız şu an 5'e 5'i. Böyle bir ince bir şey alsam takımla dolaşmam lazım ama. Tristana geliyor oralara, dikkat et. Nerede bu Tristana? Baron muyuz? Geliyorum geliyorum. Devam devam devam. Aha. Yap lan makaranı. Go, go Nash. Fight ok fight. If they come come fight. Turn with my R. Gel gel Brand var oğlum takımda. Tristana bottan yapıştır şuna. Biz var ya Baron'un bacısını vurun lan, vur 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 vur. Buraya da bir ulti popi gelmesin. Yürü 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 yürü. Al al çık al çık al çık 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 kanka çık kanka çık kanka çık kanka çık kanka çık kanka. Prepare Drake. Bir tane de şöyle bir çeyim mes çıtırdan. Ne bipolar ulti. Map'den görüyorum ben, sen göremiyor musun? Map kapalı sana. Ben onu attım diye adam o tarafa döndü. Vision'ımız var orada. Şizofren ulti yazıyorlar. Asıl şizofren olan sizsiniz, haberiniz yok. Vallahi bak. Doktora gözükün. Hadi hadi şu Drake'i var ya, bunu alamazsak bırakalım oyunu kanka. Come as five guys. Drake so important. Bir an öyle önden koşup ölürsen kanka, seni alevler içinde yakarım kanka.
Buradayım buradayım buradayım. Al al o ward'u al. Koydum kanka ben ona. Bir tane daha koydum. Al ya ward'u, korkma. Tamam dön Drake'e. Çok iyisin ya Syndra. Al Drake'i kanka. Al al Drake'i al.
Galactic Hyper Barrier.
Al al al.
Explosive Face Melter.
Syndra yapmayın, güçlü adamımız sensin. Sana ihtiyacımız var burada. Rogu bıçaklanmış. Bıçağın durumu iyiymiş arkadaşlar.
Has destroyed an inhibitor.
Helal. Tamam tamam, bıçağdan devam çetim. Bak bir E daha. Aman aman. Oy ultinin güzelliği der susarım ama. Ne diyorsun? GG easy. GG easy. Syndra solo carry attı. Aynen öyle kardeşim. Kesin öyle olmuş. Syndra ile ikimiz 2v8 attık. Daha güzel olur bence. Kar oturdu, devam devam. E oğlum o abi siz ya girirse tamam ben anladım sizi. Siz öyle deli etmeye yazıyorsunuz. Ha, şimdi maskeniz düştü bu arada, ayıksın değil mi? Şimdi baba sizin maske düştü. Siz öyle boş konuşalım. Hani laf olsun torba da olsun. Tamam kanka maske düştü sizin. Ben anladım sizi. Biz öyle konuşalım da hani ne konuştuğumuzun koyayım yani. Jordan'la beraber 80 sayı attığımız maçı unutamıyorum. Baron'daki ulti yatalak dedemin kafasına çarptı. Fatih bunlar niye tutulduğunu anladın değil mi abi? RP'yi alamadılar ya. Fatih abi. <laughs> Ben gördüm maç lose. Benim gözümde maç lose, bana ver.